Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Ebru Kerimoğlu, e, satış direktörüyüm.
Murat Sönmez, satış yöneticisi.
Firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. E, MAY Siber Teknoloji olarak iki bin beş yılından bu yana e, ODTÜ Teknokent'te faaliyet gösteren üretici bir firmayız. E, yerli ve milli siber güvenlik çözümleri üretiyoruz. Bizim asıl işimiz siber güvenlik. E, bunun yanı sıra Vision Solutions adı altında da çatı bir firmamız var. E, Vision Solutions neler yapar derseniz de o tarafta da entegratör çözümler üretiyoruz. E, veri yedekliliği, veri maskeleme, veri şifreleme ya da e, biraz daha kutu çözümlerinde storage switch e, gibi ya da e, K V K K çözümlerinde yirmi yedi bin bir gibi birçok alanda faaliyet gösteren e, bir firmayız. E, üretici kanadımız MAY Siber Teknoloji'nin iki tane ana ürünü var. Bunlardan biri ScopeNet, diğeri de ScopeVision. E, ScopeNet dediğimiz ürün e, ağ erişimi kontrol yazılımı. E, bugün e, Türkiye'nin ilk yerli N A C üreticisi olmanın e, gururunu yaşıyoruz. E, aynı zamanda ürünlerimizi hem Türkiye pazarında hem de yurt dışı pazarında e, bayrağımızı dalgalandırarak e, pazarlamasını yapıyoruz. E, ScopeNet ürünümüz hemen hemen e, aslında ScopeVision ürünümüzde, S I E M ürünümüzde e, kamu kurumlarında yüzde seksen oranında bir paya sahip. E, hemen hemen tüm kurumlarda bundle çözümler olarak e, sunuyoruz. E, iki ürünümüz de birbiriyle konuşabilen, teknolojik olarak konuşabilen, e, S I E M'den aldığı e, logları ya da N A C tarafından aldığı e, verileri S I E M tarafında alarma çeviren e, ürünler. E, bunların geliştirmesini yapıyoruz. Yerimiz ODTÜ Teknokent'te. E, tabii şöyle bir durum da söz konusu. E, günümüzde işte çağın gerekliliğinde, teknolojinin gerekliliği e, gereği de aynı zamanda e, birçok siber güvenlik ürünleri çıkmaya başladı. E, biz bunların neresindeyiz, e, nereden yakalamaya çalışıyoruzu da e, biraz kendi içimizde fazlaca e, sorguluyoruz ve bunları da ürünlerimize dahil etmeye gayret gösteriyoruz. E, genel olarak hani müşterilerimizden almış olduğumuz feedbackler sayesinde ağırlıklı olarak, çünkü hani, e, hani bizde iki tane ürün var ama müşterilerimizde e, yüzlerce e, ya da onlarca ürün var. E, bunlara ayak uydurabilmek, onlarla entegre bir şekilde çalışabilmek için Ar-Ge e, faaliyetlerimizi çok daha sıkı bir şekilde yürütmeye gayret gösteriyoruz. E, bir de tabii ki piyasada kala, kalmak ve süreklilik çok büyük önem arz ediyor biliyorsunuz. Bizi biraz daha MAY Siber Teknoloji, MAY Siber Teknoloji yapan e, teknik destek kısmımız, iyi bir, e, güçlü bir post-sales ekibine sahibiz. E, hem S I E M tarafında hem N A C tarafındaki ekibimiz e, müşterilerimizden almış olduğumuz feedbacklerle beraber e, güçlü bir kanaldan ilerliyor.
Eee, doğal olarak eee, sadece hani, emm, hani ürünlerimizin arkasında da durabildiğimiz bir yapımız var. Bu neden önemli? Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü eee, günümüz teknolojisine baktığınız zaman birçok ürün çıkıyor, eee, bir şeyle piyasaya biraz yayılıyor ama sonrasında desteği yeteri kadar verilemiyor. Maalesef ki kurum ya da firma e, ürünün arkasında durmadığı müddetçe de ve genelde yerli çözümler olarak da çıkabiliyor. E, ya da globalde de Türkiye pazarından çekilen ürünler olabiliyor. Doğal olarak destek sağlıklı bir şekilde sağlanamazsa eğer e, bu kamuda kamunun kaynaklarını verimli bir şekilde kullanamamaya da gitmiş oluyor. E, doğal olarak e, biz MAY Siber Teknoloji olarak on beş yıldır ürünlerimizin arkasında ve e, geliştirerek çalışmaya devam ediyoruz. <laughs>
Peki, e, satış aşamasında neler nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi e, yolları izliyorsunuz?
Bizim için öncelik, e, dediğim gibi daha önceki konuşmalarımda da her zaman bunu vurguluyorum. E, kendi ülkemizin kozmik odalarında siber e, güvenliğini yabancı firmaların, başka ülkelerin sağlamaması, kendimizin bütün e, ihtiyaçlarını, gereksinimlerini bizler yerli ve milli ürünlerimizle ve milli ve genç dinamik kadromuzla karşılayabilecek potansiyeldeyiz. Ve ürünlerimiz de on yedi yıldır yaklaşık sahada bunun ispatıdır. E, birçok e, kamu kurumunda ve özel kuruluşlarda olsun, e, daha e, adını telaffuz etmemde e, sıkıntı ol- olabileceği için söyleyemiyorum ama birçok yerde e, varız ve e, birçok rakibimizin de e, üstünde bir performans gösteriyoruz. E, bizim için önceliğimiz bu. Yani e, rakip rakiplerimize kaptırmamak. İkincisi, e, örnek veriyorum, kamu kurumlarında e, milletimizin e, parasının, bu vatandaşımızın, halkımızın e, oraya vermiş olduğu kaynaklarının boşa gitmemesi, karşılığını alabilecek seviyede olması ve e, hepsinin yani e, milletimizin vergisinden geldiğini, e, çarçur edilmemesi gerektiğini ve e, en uygun e, fiyatlarla, en yüksek performansla e, kurumlarımıza nasıl hizmet verebileceksek bu dengeyi tutmaya çalışıyoruz ve ihtiyaçlarının üstünde onlara bir şey sunmamaya çalışıyoruz. Özellikle müşteriyi anlamaya çalışıyoruz. E, müşteriye hitap ederken e, onlar için uzun ömürlü olabilecek, uzun e, sağlam temellere, güven temeline dayanabileceğimiz bir diyalog zemini frekansında onlara iletişim kurmaya çalışıyoruz. E, en önceliğimiz bunlar oluyor.
Peki sizce başarınızı neye borçlusunuz?
Aslında e, başarıyı neye borçluyuz? Kesinlikle çalışma ekip arkadaşlarımıza. Çünkü e, başarı bir ekip işi. Yani e, bu sadece tek taraflı satışın vermiş olduğu e, emekle olmuyor. Tek taraflı Ar-Ge'nin vermiş olduğu destekle olmuyor. Eee, bir ürün var aslında, eee, bu işin mutfağında hepimiz varız. Yani bizim başarımızı, eee, bir noktaya kadar getiren, eee, bir yer var diyemem o yüzden. Eee, bu tamamıyla ekip işi. Yani, eee, ürünle alakalı bütün geliştirmeleri Ar-Ge yapıyor. Ar-Ge ürünü bize teslim ediyor. Biz müşteriye teslim ediyoruz. Müşteriden sonra da biz de yine aynı şekilde post-sales ekibimize teslim ediyoruz ve onlarla sürekli koordineli bir şekilde gidiyoruz. Eee, bir yerde zincirin bir, bir noktasında kopma olduğu zaman ya da ufak bir aksaklık olduğu zaman herkesi etkiliyor. Ürün kötü olmuyor ama atıyorum destek kötü oluyor. Eee, işte atıyorum, eee, satışta yeteri kadar performans gösteriyorsun ama, e, teknik desteğin yetersiz kalırsa o da bir noktada. Yani, e, teraziyi dengede tutmak çok önemli. Bu da tamamıyla ekip işi. E, güçlü ve güzel bir ekip kadrosuna sahibiz. E, başarımızı da buna borçluyuz. <chuckles>
Peki ekibin motivasyonunu nasıl sağlıyorsunuz? Siz kendi motivasyonunuzu nasıl sağlıyorsunuz?
Hı hı. Onu biraz da satıştaki arkadaşlara sormak lazım aslında. Yani ekibin motivasyonu şöyle, tabii ki hani hem genç ve dinamik bir kadroda olmamızın da vermiş olduğu bir şeyle, e, bir kere hani bizim ofisimiz zaten çok canlı ve, e, dinamik. Hani böyle, e, herkes birbirine karşı çok pozitif. E, bunun yanı sıra tabii ki her firmanın yaptığı böyle, e, potansiyel olarak, e, güzel, e, etkinlikler oluyor. E, bizim de böyle belli periyotlarda yapmış olduğumuz aslında sadece satışı değil bütün, e, çalışma arkadaşlarımızı kapsayan, e, motivasyon moral yemeklerimiz oluyor. E, yıl sonunda belli bir, e, zaman diliminde, e, işte, e, bir yerlere gidip oralarda bir çalışma planladığımız şeyler oluyor. Bunlar bir günlük, iki günlük, belki bazen sadece tek bir yemek bile, e, o motivasyonu yeteri kadar üst seviyeye çıkartabiliyor.
Ben burada bir şey eklemek istiyorum müsaadeniz olursa. En önemli şey bence ofiste gördüğüm kadarıyla, ben sonradan katıldım çünkü bu ekibe, adanmışlık. Yani e, hangi bölümüne giderseniz firmanın her tarafında bir adanmışlık görüyorsunuz. Hem Ar-Ge ekibi, bir giriyorsunuz, insanlar e, kafasını kaldırmadan harıl harıl çalışıyorlar. Hatta bir kahve içerken bile hala o kafasındaki şeyi tartışıyorlar. Sürekli böyle o boş zamanlarında bile bunu konuşuyorlar. Onun dışında e, yönetim kadrosuna gidiyorsunuz. Yönetim kadrosu ellerindeki bütün imkanlarla her zaman sizin önünüzü açmaya çalışan bir profesyonel yapı var. Hem profesyonellik hem adanmışlık bir arada olunca yeni de gelseniz, sonradan da katılsanız hem siz o ekibe dahil olup hemen çok kolay parçası olabiliyorsunuz. Hem de bu e, işte Fuarlarda gördüğümüz kadarıyla genç stajyer arkadaşlarımız var. Her gün bize geliyorlar. Staj e, olarak yanınızda biz de bulunabilir miyiz, gelip ekiple tanışabilir miyiz diye. Bu da bizden sonraki kuşakların da devamlılığını, sürekliliğini aynı şekilde bize hazırlamış oluyor. Yani profesyonellik ve adanmışlık diye aslında e, bunu adlandırabiliriz. Bu hem günümüzdeki bizler için ilham kaynağı oluyor hem de geleceğimizdeki çocuklar için ilham kaynağı oluyor.
Evet. <chuckles>
Peki e, yeni arkadaşlara, stajyerlere ya da gençlere tavsiye etmek istediğiniz bir şeyler var mı? Neler tavsiye edersiniz?
Eee, yani stajyerlere çalışmak. <chuckles> Yani neden çalışmak? Şöyle, eee, aslında herkesin bildiği bir şey var. Şimdi bu, emm, günümüzde biliyorsunuz ki herkes çok çabuk, çok hızlı ve kolay kazanmaya çalışıyor. Eee, ama bu, bu sektörler içerisinde, eee, geçerli olan bir şey değil aslında. Yani ne yapmamız gerekiyor? Eee, daha çok çalışmamız ve hani bir firmaya girdiğinde bir şeyler öğrenme, kendine bir şeyler katma, eee, çabası. Yani sadece bunu bir görev olarak değil de, eee, işte okulu bitirmek, eee, adına ya da artı bir not almak adına değil de, eee, biraz daha kendini geliştirmek adına bir şeyler yapmaya gayret gösterirlerse, eee, eminim ki çok daha iyi yerlere geleceklerdir. Çünkü, emm, eee, artık hani tabii ki, eee, eğitim çok önemli, okul çok önemli, eee, ama, eee, şimdi bazı yerlerde görüyorum ki, eee, çok güzel, eee, insanlar var ama işte mühendis kökenli değil mesela. Yani sorduğunda işte diyor ki mesela on iki yaşımdan beri diyor bu şeylerin içerisindeyim, bunların içerisindeyim diyor. E, bu is-, işte insanın biraz öğrenmeye açlığı, öğrenme isteği ve kendini geliştirmesiyle alakalı olan bir şey. O yüzden hani, e, biz bize gelen stajyer arkadaşlar için de yani işte S I E M ürünümüzü emanet ediyorsak sadece S I E M öğrenmemeli, N A C'ın da ne yaptığını bilmeli, e, gibi. E, ne kadar çok öğrenmeye aç olurlarsa, e, aslında hem bütün sektörlerde o kadar, e, daha fazla, e, yer alırlar ve, e, kendilerini geliştirdikleri için de kendilerine de çok daha fazla, e, pay çıkartabilirler.
Siz neler söylemek istersiniz?
Hmm, e, Sayın Direktörüm zaten güzel bir şekilde ifade etti fakat ben şunu da eklemek isterim. Ee, başaramamanın içinde kaybolmasınlar. En basitinden bizim ürünlerimiz on yedi yıl boyunca e, bugün bu kadar güçlü olmalarının sebebi, sebebini so- çıkan sorunlara ve o sorunları nasıl aştıklarına bağlı e, Bağlılar diyeyim, tam, tamamlayamadım cümleyi. Ama şöyle, her sorunu gördüklerinde yeni bir şey öğrendiklerinin farkına varsınlar. Yani üzülerek ya da sitem ederek bunu karşılamak yerine bundan bir öğrenim çıkartmaya gayret etsinler. Çünkü kilometre taşlarına baktığınızda, geri dönüp baktıklarında bir sürü sorunu geride bırakmış ve daha mükemmel bir hal almış olduklarını görecekler. Her sorun içine sizi zaman yolculuğuna alır ve daha iyi bir versiyona sizi alır taşır. Evet. Geri dönüp baktığınızda bunu görürsünüz. Stajyer arkadaşlarıma tecrübe yollarında bu kilometre taşlarına dikkat etmelerini isterim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.